Koşan arkadaşına doğru kurtulmayı başardı. Messi! Top ağlarda! Farkı iyice açıyorlar. Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
Oh! Her hafta böyle olsa keşke. Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
İlerleyecek bir yol buldu. Kaleciyle karşı karşıya Rummenigge. Çok güzel bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyor. Önemli bir müdahale. Sneijder. Ve şut geliyor. İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Evet, durdurulamayacak bir top.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkıyor.
Beşiktaş şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım. Gol şansı. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Geç Mbappe. Ve gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemli.
Son vuruş. Topu ağlarla buluşturuyor. Evet, çok klas bir dokunuş.
Defansın kabusu resmen. Bir tarafı kapatmışken diğer tarafa kaçıveriyor.
Vinicius Junior. Karşısında sadece kaleci deniyor. Top ağlarda. Farkı iyice açıyorlar. Sakin, rahat, kendinden emin, süper bir gol.
Defansın kabusu resmen. Bir tarafı kapatmışken diğer tarafa kaçıveriyor.
Orkun Kökçü. Rummenigge ilerleyecek bir yol buldu. Rummenigge! İnanması güç bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyorum. İyi başardı. Çok güzel gör. Vurdu gönderdi. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.